Biz cerrahlar için kanser nedeniyle ameliyat edeceğimiz hastaları ameliyatı en iyi şekilde hazırlamak, başarılı bir ameliyatı gerçekleştirmek ve taburculuk sürecinde onları yakından takip etmek başarılı bir kanser tedavisinin aslında olmazsa olmaz parçalarıdır. Ama bu uzun kanser yolculuğunda cerrahi öncesi ve sonrası hastalarımızın yaşam kalitelerini de gözeterek onlara destek olmak, doğru önerilerde bulunmak da son derece önemlidir. Tedavi sürecinde hastalarımızın birçok soruları olur. Örneğin denize girebilir miyim, spor yapabilir miyim, seyahat edebilir miyim ya da şu meyveyi yiyebilir miyim gibi. Aslında bu sorular normal yaşama dönme isteğini gösterir. İşte bu sorulara tamamen doğru cevap verebilmek için bir ekip gerekir. Bu tedavi sürecinde çoğu hastalarımızın yaşam kalitesinde önemli derecede değişiklikler, yani bozulmalar gözleriz. İşte ameliyatın şekli, ne kanser cerrahisi oldukları, kemoterapi ve radyoterapinin yan etkileri, sadece ameliyat olmanın yarattığı psikolojik travma ve kansere bağlı kaygılar hastalarımızın yaşam kalitesini oldukça bozar. Ayrıca iştah kaybını hastalarımızda çok sık gözlemleriz. Bu da beslenme yetersizliklerine yol açar. Bunun sonucunda kemik erimesi, kas kaybı, halsizlik ve yorulma gözleriz. Tüm bunlar hastalarımızın yaşam kalitesini bozduğu gibi ciddi sağlık problemlerine de yol açarlar. Bu ciddi sağlık problemleri ise bu kanser tedavi sürecini olumsuz etkiler. İşte bu nedenle hastanemizde kanser yolculuğunda destek programı oluşturuldu. Bu program içerisinde tıbbi onkolog, beslenme ve psikoloji uzmanlarımız, cerrah, dahiliye uzmanımız, fizik tedavi ve psikiyatri hekimlerimiz hastalarımızla işbirliği içerisinde çalışarak bu süreci en sağlıklı şekilde tamamlamaları için ellerinden gelen desteği sağlayacaklardır. Ben de bu programın bir parçası olmaktan çok büyük mutluluk duyuyorum.